Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Hz. Muhammed aleyhisselam Mekke'den Yesrib'e hicret edince ilk önce İslam devletinin temellerini atmaya başladı. İnzal olunan ayet-i celleleri ashabına öğretiyor, anlatıyor ve kendisi de yaşayarak onlara da yaşatıyordu. Ve hemen ne yaptı biliyor musunuz? İsyankarların ve asilerin yurdu anlamına gelen Yesrib kelimesini yıkıp atarak, yok ederek Yesrib şehrinin adını medeni ve aydınlanmış insanların ülkesi anlamına gelen Medine-i Münevvere ile değiştiriyor. İsyankar insanların, fitne çıkaran insanların yurdu anlamına gelen Yesrib'i yok ediyor, yerine Medine-i Münevvere ismini koyuyor.